Günaydın. Cumhuriyet Gazetesi her sabah sesli olarak sizlerle buluşuyor. Gazetemizin öne çıkan başlıklarından ve haberlerinden seçmelerle podcast yayını başlıyor.
13 Ekim 2024 Pazar. Günün manşeti. Sistem çöktü. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yürümediğini belirterek güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilmesini istedi. Tek adam sistemindeki liyakatsiz atamalara işaret eden Yavaş, hiçbir işverenin çalıştırmayacağı insanlar bürokrat oldu, dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç tartışma yerine yurttaşın sorunlarına odaklanması gerektiğini vurgulayan Yavaş, doğru yönetimle Türkiye'nin çok rahat kalkınabileceğini anlattı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhurbaşkanı adaylığına ilişkin soruya, önceliğimiz belediye. Ortada bir seçim yok. Niye tartışıyoruz? Yanıtını verdi. Gündem. Eğitim Reformu Girişimi Politika Analisti Özge Nur Korlu, Türkiye'deki eğitim sistemine ilişkin Cumhuriyet'e konuştu. Korlu, eğitim sisteminin geleceğe hazırlanması için okul öncesi eğitimin 3-5 yaş için zorunlu olması, 3 yaş altında nitelikli bakım politikalarının başlatılması, ikili eğitimin sonlandırılması, eğitimden erken ayrılmanın önüne geçilmesi, öğretmen açığı ve norm fazlasının ortadan kaldırılması, okullar arası başarı ve imkan farklılıklarının azaltılması gerektiğini söyledi. İktidarın politikaları yurttaşın hastaneye de tedaviye de erişimini zorlaştırıyor. Çanakkale, hastanelerin sorunlarla boğuştuğu illerden sadece biri. Devlet hastanesinin patoloji laboratuvarı ruhsatsız çalışıyor. Üniversite hastanesinde MR cihazı alabilmek için Umutlar Bağış kampanyasına bağlandı. Artan şiddet ve cinayet olaylarına dün yenileri eklendi. Yüzlerce yurttaş ise cezasızlığı protesto için alanlara çıktı. Cumhuriyet Halk Partili kadınlar, üzerimize çöken karanlığı İstanbul Sözleşmesi aydınlatsın diyerek meclise yürüdü. İstanbul'da yurttaşlar, faili değil, kadınları koruyun dedi. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, AK Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu ve savunma sanayine fon sağlanacağı ileri sürülen yeni vergi paketine tepki gösterdi. Özel, iktidar, savaş çıkacak, sesinizi çıkarmayın diyor. Onlara inanmayın. Bu memleketi biz koruruz. Aslında yoksulluk konuşulmasın istiyorlar ifadesini kullandı. Dünya. İsrail ordusu Gazze şeridine yönelik ölümcül saldırılarını sürdürüyor. Bölge sakinleri İsrail güçlerinin bölgenin kuzeyinde yer alan Cibaliye mülteci kampını havadan ve karadan vurmaya devam ettiğini söyledi.
Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü ise binlerce Filistinlinin Cibaliye mülteci kampında mahsur kaldığını bildirdi. İsrail ordusunun 7 Ekim'de Cibaliye kampına yönelik tahliye emirleri yayımlamasına rağmen, bölgeye saldırılar düzenlediği vurgulanan açıklamada, insanların bölgeyi güvenli bir şekilde terk etmesi engelleniyor, denildi. İsrail misillemesine hazırlanan İran'ın Körfez ülkelerine yönelik diplomasi atağına, Amerika Birleşik Devletleri silah hamlesiyle yanıt verdi. Pentagon, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne toplam değeri 2 milyar 250 milyon dolar olan yeni silah satışını onayladı. Ekonomi. AK Parti'nin savunma sanayi destekleme fonuna aktarılmak üzere yıllık 70 ila 80 milyar Türk lirası gelir artırıcı kalıcı hizmet bedeli getiren yasa teklifi, özellikle kredi kartı sahiplerinden alınacak para nedeniyle büyük tartışma yarattı. Teklife göre limiti 100 bin Türk lirası ve üzerinde olan kredi kartı hamillerinden her kart başına yıllık 750 Türk lirası alınacak. İşte bu adım, alım gücü hızla düşen toplumun geniş kesimlerinin günlük ihtiyaçları için başvurduğu kredi kartlarına yakından bakmayı gerektiriyor. Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi'nin Ağustos 2024 sonu itibarıyla yayımladığı verilere göre, bireysel kredi kartı kullanan tekil kişi sayısı son bir yılda 2 milyon 451 bin kişi, artışla 37 milyon 930 bin kişi, borç tutarı ise %77,1 artışla 1,6 trilyon liraya çıktı. Ayrıca ortalama kredi kartı borcu 26.049 liradan 43.127 liraya yükseldi. Yine, kredi kartı borcu olanların %49,2'sinin kart limiti 100.000 Türk lirasının üstünde bulunuyor. Türkiye'nin köklü bir toplumsal sorunu olan cinsiyet eşitsizliğinin yaşandığı alanlardan biri de gelir farklılıklarıdır. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre, 2023 yılında kadınların ortalama geliri, erkeklerin ortalama gelirinin yaklaşık %27 gerisinde kaldı. Kültür-Sanat. Bu yıl 61.si yapılan Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin son gününde gösterimi yapılan ve Ayçıl Yeltan'ın yönetmen koltuğunda oturduğu Fidan filminin kadrosunda yer alan usta sanatçı Göksel Kortay'a, sanat yaşamındaki 60. yılı anısına plaket verildi. Atatürk Kültür Merkezi Aspendos Salonu'ndaki film gösteriminin ardından sahneye davet edilen Kortay, plaketini Birleşik Oyuncular Meslek Birliği Başkanı Renan Bilek'ten aldı. Bilek konuşması sırasında duygu dolu anlar yaşadı ve Kortay'a sarıldı. Ankara ve Türkiye'nin 600 bini aşan nüfusuyla en büyük ilçelerinden olan Etimesgut'ta belediye, bu yılki yerel seçimlerde 25 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Etimesgut'un başkanlık koltuğuna usta sanatçı Erdal Beşikçioğlu oturdu. Etimesgutluların uzun yıllardır şikayetçi olduğu, kültür sanat etkinlikleri için şehir merkezine gitme sorunu için de bir adım atan Beşikçioğlu, ilçeye bir tiyatro festivali kazandırdı.
Bu yıl ilk kez düzenlenen Uluslararası Kent Tiyatro Festivali Etimesgut, önceki akşam 100. Yıl Cumhuriyet Kültür Merkezi'nde açılışını yaptı. Övül Avkıran ve Mustafa Avkıran'ın eş sanat yönetmenliğinde yaşama geçirilen KentFest, 26 Ekim'e kadar sürecek. Spor. Paris Olimpiyat Oyunları sonrası spor federasyonlarında seçim süreci devam ediyor. Olimpiyatta yaşanan madalya hüsranının ardından Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bakın sağladığımız imkanlar dünyanın pek çok ülkesinde yok. Buna rağmen bu imkanları doğru ve verimli kullanamayan federasyonlar bunun hesabını verecektir. Sözleri sonrası siyasetin seçimlerde ne derece etkili olduğu tartışmaları sürüyor. Şimdi gözler 18 Ekim'de yapılacak Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanlığı seçimine çevrildi. Göreve geldiği günden bu yana başta Filenin Sultanları'nın Avrupa ve Milletler Ligi şampiyonluğu olmak üzere birçok başarıda imzası bulunan mevcut başkan Mehmet Akif Üstündağ'ın tek aday olarak seçime gireceği tahmin ediliyordu. Ancak sürpriz bir isim başkan adaylığına soyundu. Başkan Özbek, Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin TEM'e bakan köşesine konmak üzere Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ali Sami Yen ve Tevfik Fikret'in 11 metre yüksekliğindeki heykellerinin yapımına başladık. Bu heykel o bölgeden geçen her Galatasaraylı için gurur vesilesi olacak, dedi. Özbek, UEFA Avrupa Ligi'nde hedefimizi final olarak koyduk. Bu sezon sonunda 25. şampiyonluğu kazanmak için emin adımlarla ilerliyoruz. 5. yıldızı formamızda gururla taşımak için hazırız. Toplam 287 milyon avro ile kulüp tarihimizin konsolide hasılat rekorunu kırdık. Bu gelirler bizi konsolide brüt kar anlamında 430 milyon liraya, yani 14 milyon avroya ulaştırdı. Son 10 senenin en yüksek brüt karını elde ettik ifadelerini kullandı. Bu podcast yayınları, Cumhuriyet Gazetesi'nden derlenen haberlerin yapay zeka tarafından seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. Güncel haberler için www.cumhuriyet.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.
Cumhuriyet Gazetesi podcast yayını sona erdi. Daha fazlası için cumhuriyet.com.tr adresini ziyaret edebilir, bayinizden Cumhuriyet Gazetesi'ni satın alabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.